Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Gebze'de zemin sorunları nedeniyle tahliye edilen binaları yerinde inceledi. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Bakan Kurum şu ifadeleri kullandı.
Yürüttük. Ben yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Kocaeli'mize, Gebze'mize başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii bu olayla birlikte yıkımın sebeplerini de detaylı bir şekilde araştırıyoruz. Etraftaki tüm binaları bilim insanlarımızın çalışmalarıyla, yine AFAD'ımızın, Bakanlığımızın Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nün çalışmalarıyla birlikte tek tek tespitlerini gerçekleştiriyoruz. Burada ayrıntılı bir zemin araştırması yapıyoruz. Çünkü binanın yapım yılına baktığınızda 2012 yılında yapılmış, ruhsatı, iskanı olan, kısmen yapı denetim hizmeti de almış bir binamız. Dolayısıyla burada zeminden kaynaklı bir problem olup olmadığıyla ilişkin Boğaziçi Üniversitemizden hocalarımız, Fırat Üniversitesi'nden hocalarımız, Kocaeli Üniversitesi'nden, yine Gebze Teknik Üniversitesi'nden hocalarımızla birlikte bir detaylı çalışma yapıyoruz. Bu kapsamda bugün itibariyle 16 evimizi tahliye ettik. 16 binamızdaki yaşayan vatandaşlarımızı misafirhanelerimizde, otellerimizde şu an için misafir ediyoruz. Ve yine buradaki vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına da gerek esnafımıza, gerek burada yaşayan, evine giremeyen vatandaşlarımıza belediyelerimiz, valimiz eliyle gerekli her türlü desteği maddi anlamda da vereceğiz. Tabii hatırlayacaksınız, daha önce Kartal Orhantepe'de bir apartmanın çökmesi sebebiyle canlarımızı yitirmiştik. Orada da hızlı bir şekilde bölgeyi inceledik, ayrıntılı etütler yaptık ve akabinde de alınması gereken tüm tedbirleri aldık. Burada da hem vatandaşımızı dinledik, gelen talepleri, sorunları detaylı bir şekilde irdeliyoruz. Ve burada da Gebze'de yapılması gereken tüm iş ve işlemler yapılacaktır. Vatandaşımız müsterih olsun. Gerek zemin incelemesi sonrası alınacak tedbirler alınacak. Gerekse burada yenilenmesi gereken binalara ilişkin adımları gerek Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz, gerek Gebze Belediye'mizle birlikte bu süreci yürüteceğiz ve bu süreçte de vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ben tekrar yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Gebze'mize, Kocaeli'mize başsağlığı dileklerimi bir kez daha ifade ediyorum. Başımız sağ olsun, çok geçmiş olsun.